Aziz Erdemli. Hesap zamanı geldi alçak herif.
Dur, indir o silahı.
Tamam Hüseyin dur. Tamam ben tanıyorum. Zeynel sakin ol, ne yapıyorsun?
Ben işe ihtiyacım olan zamanda kovdun. Yalvardım lan. Yapma Aziz Bey. Çocuğum hasta dedim. Dinlemedin. Senin o olmayan kalbine tüküreyim be. Çaresiz bıraktın beni. Çaresiz adam ne yapar biliyor musun? Kendini de yakar, seni de. Duydun mu lan?
Tamam Zeynel. Sakin ol, öyle konuşalım.
Konuş, dinliyorum.
Tamam bak şimdi. Haksız yere işten çıkarıldın. Kabul ediyorum, özür diliyorum. Ve yarın servis şoförlüğü işine tekrar başlayabilirsin. Tamam?
Bak hala yalan söylüyorsun. Silahı indireyim de köpeklerin beni polise teslim etsin değil mi? Yemezler. Bana tazminat ödeyeceksin Aziz Bey.
Tamam, nasıl istersen Zeynel. Tazminat.
Dur kıpırda!
Bırakın lan!
İyi misin
Bırakın! Seni bitireceğim. Seni bitireceğim Aziz.
Aziz Bey, polis arayın.
Aman anneannesinin canı. Sen hangi tarafa çekeceksin? Anneannen tarafına mı çekeceksin, deden tarafına mı çekeceksin? Annen gibi güzel, anneannen gibi akıllı, hamara, tatlı mı olacaksın? Ha? Ay ben yiyeyim bunun ayaklarını. Hmm, yedim yedim doydum. Aman artık başka bir şey yemem. Veli Allah aşkına somurtacağına sen dışına iki şaklabanlık yapsan keyfin yerine gelir.
Vallahi şuna bakınca böyle dünya aydınlanıyor ya.
Ya ben bunu bırakıp nasıl çalışacağım ya?
Kızım çalışmazsan bebeğin mamasını, bezini nasıl alacaksın? Aysel'le benim çalıştığım aha işte ucu ucuna yetiyor. Baban her gün kapı kapı iş arıyor.
Kim bakacak kıza?
Kurtlar. <laughs> Allah! Kim bakacak kızım? Kardeşinden ben bakacağız. Kim boştaysa o bakacak. Sen zaten öğleden sonra gidiyorsun, iş yerinde yakın.
Ya ben abiye mankenliği yapmış kızım. Manikürcü nasıl olacağım ya?
Kız sonra dönersin gene abiye mankenliğine. Şimdi onu mu düşünüyorsun?
Bebeğin böyle yokluk içinde büyüyeceğini hiç düşünmemiştim. Aziz sahip çıkar diye düşünmüştüm.
Bak açmayayım konuyu. Kalbini kırmayayım diyorum ama sen habire hatırlatıyorsun. Şu adamın adını anma bu evde. Yine gidip kapısına yalvarmışsın.
Ay ay senin de ağzında bakla ıslanmıyor ha.
Kız Aysel söylemedi. Hemen çamur atma kardeşine.
E kim söyledi?
Ya görenler olmuş, gelip anlattılar. Dedim yer yarılsa da yerin içine girsem dedim. Kızım sen beni rezil etmekten sıkılmadın mı? Şu torunumun hatırına susayım diyorum ama...
Kız sen hiç akıllanmayacak mı? Ya o adam seni istemiyor, yüzüne bakmayacak, bu çocuğa sahip çıkmayacak. Sen niye kapısına gidip gidip kendini küçültüyorsun? Ay yok, yok. Kızmadım annene. Biz kızmadık annene. Biz onu seviyoruz, böyle kabul ediyoruz. Olur mu hiç? O da söz verdi bir daha villaya gitmeyecek. Giderse... Yok sen oğlum, asma suratını, asma. Veli, Aysel anahtarını unutmuş. Bir kapıya bakıver ya.
Kızım hoş geldin. Sema Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Buyurun. Şey, terlikleri giyebilirsiniz.
Merhaba. İyi akşamlar.
Ya baba, ev sahibi evden kovdu. Ben de kıyamadım, bize gel dedim. Bir süre bizde kalacak, müsaade edersin değil mi?
Tabii kızım, ne demek, istediği kadar kalabilir.
Teşekkür ederim.
Allah Allah, bir başına kadını evden atmak nedir? Hangi günlere kaldık ya Rabbim ya?
Ee, oradan gelip Aziz Bey'e saldırdı. Ee, silah çekti. Şuradaki kamerada tüm hepsini çekti.
Tamam.
Evet, ben de şikayetçiyim. Herkesin önünde beni öldürmekle tehdit etti.
Efendim merak etmeyin, biz gerekeni yapacağız.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Anladın değil mi her şeyi?
Anlaşıldı Aziz Bey.
Zaten çok yabancısı olduğun şeyler değil öyle. Silah çekmek, adam tehdit etmek. Onları biliyorsun. Bir de istediğin kadar abartabilirsin. Tamam. Yani önemli olan inandırıcı olman. Orada tutuklanacak kadar olay çıkartman gerek.
Siz hiç merak etmeyin Aziz Bey.
İçeri girdiğinde de sana destek olacak birisi olacak. Kara'nın işini bitireceğin silahı sana o verecek. Sonra biz de verdiğimiz sözleri tutacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Her ayın ilk günü eşime parayı siz elden verirsiniz değil mi?
Nasıl istersen.
İyisiniz değil mi?
Evet, Azrail'in yola çıktı Karan. Seni çok sevdiğim babanın yanına gönderiyorum.